Düşünün. 2000 yıl önce Roma İmparatorluğu'nun kalbindesiniz. Şehir taş sokaklarında yankılanan at nalı sesleriyle uyanıyor. Forumda kalabalıklar, senatoda tartışmalar, cephelerde savaş hazırlıkları var. Bu kargaşanın merkezinde ise dünyanın en güçlü insanı oturuyor, Roma İmparatoru. Ama bu imparatorun geceleri uykusu kolayca kaçıyor. Savaşların, ihanetlerin, salgınların ve kişisel acıların yükünü sırtında taşıyor. O yalnızca bir imparator değil, aynı zamanda bir baba, bir eş, bir insan. Ve onun zihnini en çok meşgul eden şey, kılıçların gölgesinden çok kendi içindeki fırtınalar. O adamın adı Marcus Aurelius'tu. Ve bize bıraktığı miras yalnızca fethedilmiş topraklar değil, asırlardır yankılanan bir bilgelik. Düşünceler. Bugün stres ve kaygıdan söz ediyoruz. Çağımızın en yaygın ruhsal salgını. Ama aslında bu mesele modern dünyanın icadı değil. 2000 yıl önce de insanlar aynı sorularla boğuşuyordu. Bu yükün altından nasıl kalkacağım? Gelecek bana ne getirecek? Kontrolüm dışında olan şeylerle nasıl barışabilirim? Ve Marcus Aurelius bu sorulara öyle bir formül geliştirdi ki hala geçerli. İşte bu yazıda stres ve kaygıyla başa çıkmanın 2000 yıllık Stoacı reçetesini keşfedeceğiz. Marcus Aurelius, Roma'nın filozof imparatoru. MS 121'de doğdu. Çocukluğundan itibaren disiplinli bir eğitim aldı. Felsefeye duyduğu tutku onu sıradan bir aristokrat olmaktan çıkarıp bilgelik arayışına sürükledi. Öğretmenleri arasında ünlü stoacı ustalar vardı. Küçük yaşta altın işlemeli giysiler giymek yerine sade bir pelerin tercih etti. Çünkü o, ruhun süsünün bedenin süsünden daha değerli olduğuna inanıyordu. Ama hayat ona kolaylık sunmadı. Henüz gençken evlat acısıyla tanıştı. Birçok çocuğunu kaybetti. Tahta çıktığında ise imparatorluk sınırlarını sarsan barbar akınlarıyla uğraşmak zorunda kaldı. Yıllarca cephelerde soğuk çadırların içinde tahtından uzakta yaşadı. Roma sokaklarında veba salgını kol geziyordu. Binlerce insan ölüyordu. Devlet kıskaç altındaydı. İşte bu koşullarda yazdı düşünceleri. Not defteri yoktu. Kendi kendine yazdığı kısa düşünceler aslında kişisel bir günlüktü. Amacı kitap çıkarmak değildi. Kendi ruhunu sakinleştirmek, kendini eğitmek, içindeki gürültüyü susturmak için yazıyordu. Bugün o satırları okurken sanki modern bir insanın iç sesiyle karşılaşırız. Bir imparator ama aynı zamanda uykusuz bir baba, endişeli bir asker, yorgun bir insan. Onun kaleminden dökülen cümlelerde şu hissi buluruz. Ben de senin gibiyim. Acı çekiyorum, endişeleniyorum.
Ama yol bulmaya çalışıyorum. Marcus Aurelius'un sessiz öğretmeni Stoacılıktı. Stoacılık milattan önce 3. yüzyılda Atina'da doğmuş bir düşünce ekolüydü. Temel öğreti şuydu: Bizim elimizde olan tek şey zihnimizdir. Dışarıdaki olaylar ne kadar acımasız, ne kadar kontrol edilemez olursa olsun biz tavrımızı seçebiliriz. Marcus bu öğretinin Roma'daki en büyük temsilcilerinden biri oldu. Onun için Stoacılık bir ders kitabı değil, hayatta kalma sanatıydı. Kendi kendine şöyle diyordu: İnsanların kötülük yapması seni üzmesin. Onlar doğaları gereği böyle davranır. Senin görevin erdemli kalmak. Ölüm seni korkutmasın. Çünkü ölüm doğanın bir parçasıdır. Bu sözler yalnızca bir filozofun teorisi değil, aynı zamanda bir imparatorun en ağır krizler karşısında sarıldığı kalkanlardı. Şimdi düşünelim. Bizim hayatımızda da savaşlar var. Sınav stresi, iş toplantıları, maddi kaygılar, geleceğin belirsizliği, bazen sanki üzerimize çöken bir imparatorluk sorumluluğu taşıyormuşuz gibi hissederiz. Ama Marcus Aurelius'un dünyası bize şunu hatırlatır. Stres ve kaygı insanlık tarihi boyunca değişmedi. Değişen tek şey onunla başa çıkma yolları. O kendi çağında bunun cevabını buldu. Zihnin disiplini. Ve işte bugün biz de aynı cevabı arıyoruz. İnsan zihni tarih boyunca aynı melodiyi çalıyor. Belirsizlik, endişe, korku. Marcus Aurelius'un Roma'sında imparatorluk sınırlarını tehdit eden barbarlar vardı. Bugün ise ekranlarımızın ardında, ofislerin içinde, şehirlerin gürültüsü arasında kaybolmuş bir çağın belirsizlikleri. Stres ve kaygı zaman ve mekan tanımaz. Bir asker için savaşın belirsizliği kaygıdır. Bir iş insanı için teslim tarihi yaklaşan proje stresi. Bir öğrenci için sınavdan önceki kalp çarpıntısı. Marcus bunların özünü çok iyi biliyordu. Ona göre stres dış koşulların kendisinden değil, onları nasıl algıladığımızdan doğuyordu. Ve kaygı, gelecek hakkında kurduğumuz sahte senaryolardan. Kaygı çoğu zaman kontrolümüz dışındaki olaylara odaklanmaktan doğar. Marcus bunu şöyle ifade eder. Dış dünyada olan her şey senin kontrolün dışında. Yalnızca yargıların, düşüncelerin ve seçimlerin sana aittir. Düşünün, sabah uyandınız ve telefon ekranına bakıyorsunuz. E-postalar, haberler, sosyal medya. Bir anda binlerce uyaran. Kalp hızlanıyor, nefes daralıyor. İşte bu modern kaygının simgesi. 2000 yıl önce Marcus'un karşılaştığı tehditler daha somut ve ölümcül olsa da zihnindeki mekanizma aynıydı. Gelecek hakkında endişelenmek, kontrol edemediği şeyleri kafasında büyütmek. Kaygı zihnin yarattığı bir gölge oyunudur. Gölge gerçeklikten bağımsızdır. Ama onu gerçek sanırız. Marcus Aurelius bunu bilir. Hayat kısa.
Boş yere endişe etme. Zamanını ve ruhunu tüketme. Stres yalnızca dış koşullardan gelmez. Çoğu zaman kendi iç dünyamızda başlar. Beklentilerimiz, başkalarının yargıları, başarı ve başarısızlık korkusu, kendi değerimizi sorgulama. Marcus bunları şöyle özetler. Bir insanın huzuru dış dünyadan değil, iç dünyasından gelir. Eğer kendi yargılarını denetleyebilirsen kimse sana zarar veremez. Yani stres ve kaygı modern insanın sandığı kadar dışsal değil. Onlar zihnimizin kendi yarattığı bir labirenttir. Marcus Aurelius her zaman hatırlatır. Kontrol edebileceğin şeylere odaklan. Kontrol edemediğin şeyler için kaygılanma. Olaylar ne kadar karmaşık olursa olsun tavrını seçebilirsin. Bu öğreti bugün psikolojide kontrol odası olarak bilinir. Modern bilim de gösteriyor ki stresin çoğu kişinin kontrol alanının dışındaki şeylere odaklanmasından kaynaklanır. Marcus bunu 2000 yıl önce kendi kalemiyle ifade etmiş. İçindeki fırtınaları yatıştır. Dışarıdaki rüzgarı değiştiremezsin. Marcus Aurelius bize 2000 yıl önce şunu hatırlatıyor. İç huzur dış olaylara bağlı değildir. Zihnini denetleyebilirsen özgürsün. İşte Stoacı formülün temeli buradadır. Kontrol, perspektif, kabul ve eylem. Bu dört adım günümüzün yoğun ve karmaşık yaşamında da geçerlidir. Marcus düşüncelerde sık sık hatırlatır. Dışarıdaki olaylar senin kontrolünde değil. Ama tavrın, seçimlerin ve yargıların tamamen senin elinde. Modern hayatta bu, günlük kaygılarımız için şunları ifade eder. İş yerinde yaşanan kriz, teslim tarihleri, patronun tepkisi, bunlar senin kontrolünde değil. Ama nasıl tepki vereceğin, ne düşüneceğin, nasıl hissedeceğin tamamen senin elinde. Marcus insanı küçük kaygılarla boğulmamaya çağırır. Evrenin büyüklüğünü düşün. Bu olaylar ne kadar önemsiz. Trafikte sıkışmak, iş yerinde küçük bir hata, sosyal medyada eleştiri. Bunların yaşamındaki büyük resme etkisi nedir? Bir yıl sonra hatırlayacak mısın? Bir ay sonra önemi kalacak mı? Stoacılar kaderin bir kısmının bizim kontrolümüzde olmadığını bilir. Marcus şöyle der. Doğanın işleyişine karşı direnme, akışına bırak. Savaşın değil, uyumun gücü seni özgür kılar. Stoacılık yalnızca düşünce değildir, eylemdir. Marcus etik ve erdemli davranışın önemini vurgular. Düşüncelerini düzenle, tepkiyi seç ama her zaman harekete geç. Modern hayatta bu kaygılandığında nefes egzersizi veya kısa yürüyüşle zihni sakinleştirmek, kontrol edebileceğin küçük adımlar atmak ve enerjini değiştirilemeyen olayları düşünerek harcamamak anlamına gelir. Marcus Aurelius'un öğretileri yalnızca kitaplarda kalmadı, bugüne taşındı. Günümüz şehir yaşamında zihinsel disiplin artık bir lüks değil, ihtiyaçtır. Sabah trafikte sıkıştınız. İş yerinde e-postalar birikmiş. Sosyal medyada olumsuz yorumlar görüyor. Geleceğiniz hakkında endişeleniyorsunuz. Marcus'un sözleri bu durumda kulağımızda çınlıyor.
Olaylar değil, onları nasıl gördüğün seni şekillendirir. İş stresi, teslim tarihleri, patronun tepkileri ve projedeki aksaklıklar. Marcus'un yöntemi. Tepkini seç. Derin bir nefes al, öncelikleri belirle, sadece kontrol edebildiğin adımlara odaklan. Sosyal kaygı, eleştiriler, dedikodular. Marcus der ki, senin değerini başkalarının yargısı belirlemez. Erdemli ol, geri kalanı bırak. Modern hayatın hızında kontrol edilemeyen olaylar kaçınılmazdır. Trafik kazası, sağlık sorunları, ani değişiklikler. Kabullen. Değiştirilemeyeni değiştirmeye çalışmak enerjiyi tüketir. Odaklan. Enerjini kontrol edebileceğin şeye yönlendir. Hareket et. Plan yap. Uygulamaya koy. Küçük adımlarla ilerle. Marcus Aurelius'un günümüz için formülü. Kontrolü elinde tut, perspektif kazan, kabullen ve akışa uyum sağla. Düşüncelerini harekete dönüştür. Bu dört adım modern yaşamın karmaşasında rehberiniz olabilir. Marcus'un 2000 yıl önce yazdığı notlar bugün hala bir fener gibi yolumuzu aydınlatıyor. Zihninizin derinliklerinde Marcus Aurelius'un sessiz sesi hala yankılanıyor. Evrenin karmaşasında kaybolma. Kontrol edebileceğin tek şeyin kendi zihnin olduğunu hatırla. Düşün, kabul et, eyleme geç. İşte özgürlük burada başlar. Stres ve kaygı insanlık tarihi boyunca var oldu. Ama 2000 yıl önce bir imparatorun bulduğu formül bugün hala geçerli. Zihnin efendisi ol. Perspektifini koru. Kabullen ve akışa uyum sağla. Düşüncelerini harekete dönüştür. Bu basit ama derin formül, modern çağın karmaşasında huzuru bulmanın anahtarıdır. Marcus Aurelius'un bıraktığı miras yalnızca felsefi bir öğreti değil, yaşamı şekillendiren bir rehberdir. İçinde kaygı taşıyan her insan derin bir nefes alır. Marcus sesi, senin iç dünyan, en güçlü kale. Koruma görevini unutma. Bu videoda Marcus Aurelius'un binlerce yıl önce bize bıraktığı bilgelik ışığında stres ve kaygıyla başa çıkmanın formülünü keşfettik. Umarım sen de kendi hayatında bu öğretilerden ilham alabilir, zihnini özgürleştirebilir ve her gün küçük adımlarla huzuru bulabilirsin. Videoyu beğendiysen beğen butonuna basmayı, yeni içeriklerden haberdar olmak için kanala abone olmayı ve düşüncelerini bizimle paylaşmak için yorum yapmayı unutma. Senin görüşlerin bizim için çok değerli. Dinlediğin için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.